Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla car parking videosu çekeceğiz. Ben şöyle açayım şöyle kameramı.
Kanka ben oda oluşturuyorum.
Açtım. Arkadaşlar Yasin burada. O da kendi telefonundan çekiyor.
Evet arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın, o da kendi telefonundan çekiyor. O da video çekiyor yani.
Kanka ben oda oluşturuyorum.
Senin video durmamış. Heh, tamam iyi.
Ben oda oluşturuyorum. Tamam.
Kapa şunu. Sen oda oluştur, ben geliyorum. Arkadaşlar bu bölümden daha fazla istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Tamam geldim. Adı ne?
Sey.
Tamam. Biz böyleyiz de arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Maalesef. İyileştim bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar arabam nasıl? Arabam nasıl arkadaşlar?
İyi de. Arkadaşlar birazdan ya ben şu kamerayı kapatacağım. Çünkü çok şey oluyor. Arkadaşlar birazdan S2000'le yanlayacağız değil mi aga?
Yok ya, bugün böyle takılalım.
Tamam. Yarın söz S2000'le yanlayacağız. Hatta bu videodan sonra arkadaşlar bakın geldik.
Arkadaşlar bakın.
Yasin. Hadi gelin drift.
Dur.
Drift.
Parkları aç. Parklarla sisleri aç. Arkamdan gel.
Dur bekle.
Dikkat et, sürtme.
Oğlum ben yanlayacağım.
Yok ya. Aa, burada kasis var.
Arkadaşlar. Şu an basıyorum. Yanlıyorum yani. Oğlum kız lan kız kız.
Kıstım.
Arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like geçerse bu videodan daha fazla gelecektir.
Evet, Seymen'in dediği gibi ben de diyorum.
Sana gelmez. Gelir.
Anam anam.
Kim vurdu lan bana?
Ben de bilmiyorum ki.
Gel bakayım sen buraya şimdi. <laughs> Sen buraya doğru geliyorsun zaten de. Arkadaşlar. Tampon yapa yapa. Yasin.
Ha.
Ben sana tampon yapa yapa geleceğim.
Tamponu vurdum.
Ya vur sanki gerçek ya.
Doğru. Oğlum gerçek. Durun arkadaşlar, ben bir egzoz patladım.
Ben sana tampon yapa yapa geleceğim. Yavaş git. Yavaş git.
Kim bana çarptı?
Ama ben de bilmiyorum. <laughs> Hadi geç oğlum öne, tampon yapacağım ya sana.
Hı. Bana yol mu veriyorsun?
Evet.
Kim bana çarptı?
Valla ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar biz böyle anlaşıyoruz. Hadi yavaş yavaş. Çıktık yola.
15'e gidiyorum valla.
Hadi.
Bak bak.
<laughs> Tamam gel lan gel. Bekliyorum hadi. Geç öne. Yavaş yavaş tampon, tamam mı?
Hı.
Hadi geç. Hadi gel abim be ya, aç olduk. Yavaş yavaş tampon hadi gidiyoruz yavaş yavaş.
Köprüye çıkacağız ha.
Köprüye çıkacağız. Hadi.
Bak bak.
Hadi. Lan hızlı gitme. Yavaşla lan. Arkadaşlar biz böyle anlaşıyoruz. Aga yavaşla. Oğlum yavaşlasana, niye gaz veriyorsun? Allah Allah, yavaşla yavaşla. Lan yavaşla dedim, yavaşla. Öldüreceğim. Senin aklın alıyor mu? Yavaşla ya mal, yavaşla.
Oğlum.
Geç öne, geç öne.
Yokuşta değil mi?
Geç öne. Fren yok mu?
<laughs> Fren yok.
Dön. Yavaş yavaş tampon yapa yapa geliyorum ben de arkandan. Arkadaşlar benim Kartal Yasin'inki Tofaş. Arkadaşlar bakın.
Kim oraya çarptı?
Hala ben de bilmiyorum.
O Alfa var lan.
Yavaş git. Yavaş git. Benim hızımda git. Ben kaçla gidiyorum, sen kaçla gidiyorsun?
Ben 13 ile gidiyorum.
Dön köprünün oraya doğru.
Köprü bu tarafta mesela.
Yavaş git.
La yavaş gidiyorum ya. Bak kaçla gidiyorum.
Aha.
Ne oldu? Tampon mu düştü?
Lan yavaş yavaş. Ya sen gel lan, sen bana tampon yapacaksın.
Tamam.
Yavaş git yavaş.
Sen nasıl gidiyorsun ya?
Geç öne, ben sana tampon yapacağım. Geç. Yavaş geç. Yavaş.
Bak direkt.
20'lerde 13'lerde git. 29'a çıktığını görme. Öyle. Lan Yasin bak atarım. Lan yavaş gitsene.
Bak gaza bile basmıyorum bak.
Lan 30'la geliyorum, 30'la.
20 bak kaçla gidiyorum. Bak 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 bak.
Gazlayalım mı artık? Bana kim vurdu?
Kim bana çarptı?
Hala ben de bilmiyorum. Köprüye.
Unuttum abi.
<laughs> Arkadaşlar bakın bu sizin için. Akpınar Makpınar işlemez.
Hadi bay bay.
Bekle lan beni. Yasin.
Abi.
Şu çık. Kartalı al öyle gel. Sen Tofaş'la çok şımarıyorsun çünkü.
Abi ikisi de aynı araba.
Yavaş yavaş böyle git. Gaza basma.
Nasıl yapıyorsun?
Öyle.
Dur dörtleri yakalım da. Ne olmaz.
3 2 1.
<laughs> Kim bana çarptı?
Sen bana çarptın.
Kim bana çarptı?
Sen bana çarptın.
Kim bana çarptı? Allah Allah. 7 dakika olmuş.
Ama
7 dakika olmuş.
harbi la.
Video burada bitsin mi?
Hayır bitmesin.
Yanıma gel.
Bitmesin.
Tamam gidelim.
Arkadaşlar dur orada aga, açı alacağız çünkü. Neredesin?
Buradayım. Da.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Heh geliyorum. Nereye gitmiş ya? O egzoz patladı arkadaşlar. Bekle orada. Lan bekle dön. Nalet.
Egzoz patlatma.
La patlatma şimdi, başlayacağım şimdi sana da egzozuna da. La yavaş. Dur. Dur.
Duruyorum dur. Senin arkana geç.
Kaydını kapatıyorum. Kaydını kapatırım dur. Geçme arkama dur. Gel benimle açı alacağız. Şöyle. Bir dakika kapat. Yok kapatma. Kaydı durdurdum.
Nasıl durduruyoruz?
Sende olmuyor. Sende olmuyor. Bak basma. Neyse boşver. Lan böyle kaldı bu.
Dörtleri. Dörtleri niye yakmadın?
Ha böyle kaldı bu. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Geç arkama. Geç arkama, beni sinir etme geç.
Tamam.
Lan benim. Ya hay ben ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ha, tamam. Geç arkama, kayıt durdu sandım. Geç. Geç. Yavaş.
Geçtim abi.
Arkadaşlar.
0'a 0 yaptım. Abi sen kim niye geri viteste?
Arkadaşlar şöyle. Bir dakika azıcık versene ben. Sen şey yapamışmışım tam. Şey yapamamış. Dur lan alma, ben seninkini ayarlıyorum. Çok dışta kalmış.
La dur, çok dışta kalmış.
Bir şey yapmayacağım. Bir şey yap. Ama Tofaş bambaşka bir şey.
Dur bak.
Tofaşla Kartal seviyor. Benim arka cama baksanıza bir. Ne yazıyor?
Bakarız sonra.
Sonra Kartal'ın cam yazısına bakalım. Olur.
Bak benim arabanın içi. Bir dakika dur bak. Benim arabanın içi. Bak bu Yasin'in arabanın içi arkadaşlar. Benim arabanın içi aynı, değişen bir bok yok.
Olur mu?
Neyse. Çık kameradan.
Teypleri var. Geri viteste niye kaldı?
Lan gene dışta ya.
Düştü değil mi?
Dışta oğlum. Lan bal gibi de dışta, nasıl dışta değil?
Dur bekle, ben bir şey yapayım. Bir şey ellemeyeceğim.
Yapma. Bir şey yapma. Tamam dur. Alaka. Arkadaşlar aç şöyle bir dakikayı. Böyle yani. Ömrüm nereden düştüm, nereden düştüm bu vedaya.
Elbet bir gün. Arkadaşlar elbet bir gün.
İncinmişsin dedi.
İncinmişsin dedi. Ben Kartal alıp geleyim mi? Ha?
Hadi.
Ha?
Ben kartalı modifiye edeceğim.
Tamam ben de ayrılıyorum.
Arkadaşlar kartal modifiye. Sen de yap.
Ben de yaptım.
Hı. Arkadaşlar evet ben de sevmiyorum ama bunu seviyoruz.
Arkadaşlar reklamları hiç sevmiyoruz. Neyi seviyoruz?
Ellesene. Şeyi kaydı bir.
Neyi? Tamam. Kay.
Kayda bir bak. Ha, tamam kayda baktık arkadaşlar.
Aa dur bir.
Sen de mi ne oğlum? Ya filmi 95.
Uy arkadaşlar. Arkadaşlar Tofaş'a bakın be. Arkadaşlar benim kartonun arkasına bakın. Yasin Hamza, Seymen Ali. Elbet bir gün.
Ne, ben ne yazmıştım?
Sen incimişsin.
Hayır hayır ben.
Arkadaşlar bu da benim eski benim.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar
Lan bir şey olmaz.
buna neler yapalım? Rengini değiştirelim mi?
Arkadaşlar benim eski mi Yasin'inki mi? Bak benimki böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben videoyu burada durduruyorum. Yani bitiyor. Bitsin artık. Oha! O renk de güzelmiş ama neyse. Videoyu kapatalım mı abi artık?
Yok.
Evet kapatalım.
Tamam.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.